Güzel alırdım valla.
Yapmak başka bir Bu yol nasıl bir karanlık,
Alok güzel Aha.
göremiyorum başka hiçbir şey. Nasıl hep karanlık,
Oğlum o adam mı ne o?
ışıklar hep aydınlatır geceyi sanardım.
Vallahi adammış lan.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ilk olarak birkaç gün öncesinde yaptığım Alok çekilişinin sonucunu şimdi açıklayacağız. Şöyle mektup kutumuzdan beş yüz elmasımızı alalım. Bu haftadaki bize beş yüz elmas göndermiş sayın Garena yetkilileri, hepsinin kafes dövüşünü alacağım da neyse. Evet, beş yüz elmas niye böyle bir şey yaptı ben de bilmiyorum. beş yüz elması aldık. Şimdi bu beş yüz elması Alok'a vereceğim. Yani normalde bin geliyordu. Niye bu hafta beş yüz yollamış ben de anlamadım. Ee, ondan sonra şey, ne diyecektim? Küresel oldum lan. Dur. <laughs> Nerede o küresel? Boom. altmış yedinci. altmış yediye düşmüşüz. Evet. Bu aralar kafam çok doluydu. Yani kafamı biraz dağıtayım diye küresele odaklandım. Kafam daha çok doldu yani. Bilmiyorum artık ne yapacağımı. Ee, <laughs> seksen yedi yıldız altmış yedinciyiz. Bilmiyorum ya, kassam mı daha çok? Hevesim var ama yani zor ya. Tek başıma geliyorum rastgele hep. Olmuyor bazen. O yüzden de moralim bozuluyor. Neyse. Şimdi bu beş yüz elması, önceden bir beş yüz elmas vardı geçen videoda. Onu ne yaptım hemen söyleyeyim. Sevdiğim küçük bir dostum vardı. Onun doğum günüydü. O benden istediği bir hediye vardı. Onu yolladım doğum gününde. Yani kötü bir yere gitmedi. Kimse yanlış anlamasın. Şimdi bu hafta beş yüz elmas yolladılar. E, bu beş yüz elması da söz verdiğim gibi Alok'a vereceğim. Başka bir şey de kalmayacak bana yine. Neyse hemen şimdi Alok çekilişini açıklamaya gidelim uzatmadan. Haydi bakalım. İyi şanslar. Biraz nasıl bir şeymiş. Ee, şimdi buradan bu ne lan? Önceki çekiliş kurallar filan diyor. Şöyle videonun bağlantısını yapıştırayım ben. Evet, çekilişin adı Alok. Evet. Ee, yedek olmasın. Yedek olmasın. Ee, etiket olmasın. Aynı yorumu bir kere sayı olmasın. Çünkü spam yapan çok var. Yorumları getirmediğim başka bir şey kalmadı değil mi?
Ee, yorumları getir diyelim. Geliyor, geliyor, geliyor. Haydi bakalım kime çıkacak. Ben de çok heyecanlıyım. altmış iki yorum mu? Allah Allah. Neyse bakalım. altmış iki yorumun arasından kime çıkacak? Evet, her şey tamam. Size otomatik dilerseniz çekici. Aha video bak, beş bin elmas harcadım. Oğlum ben bu beş bin elmas hangi kafayla harcadım? Onu da bilmiyorum. Yeni özellik. Kullanıcıları say. Kullanıcıları say. Şimdi katılımcıları gör diyeyim mi? Görme lan, heyecanlı olsun biraz. beş bin elmas. Oğlum çok az da izlenmiş ya. Neyse. Hadi bakalım, bir tane Alok çekilişimiz başlıyor. Çekilişi başlatıyorum. Evet. Geliyor. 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 Şanslı kim? Bakacağız. Bum. Aydın Güneş. Katıldım demiş. Başka bir şey dememiş. Şimdi ben buna... Arkadaşlar siz beni nerenizde dinlediniz acaba? Yani sorabilir miyim? Aydın Güneş. Aydın Güneş. Aydın Güneş. Aydın'a çıktı. Tamam. Aydın Güneş. Ama bak ben size dediğim gibi böyle değildi ama gene hak yemeyeceğim. Çıkan kişiye vereceğim. Geçerli diyeyim. Aydın Güneş. Ben sana nasıl ulaşacağım Aydın Güneş? Tamam. Hayırlı olsun Aydıncım. Evet arkadaşlar, e, Aydın'a ulaştık. Aydın Güneş zaten birkaç tane daha yorum atmış, yorumlardan baktım. Instagram'ına ulaştım. E, kendisi zaten elmas yükleyip alacakmış kendine. E, benden istediği şey arkadaşı, yani kendi dostluğuna hediye etmemi istedi. Ben de onun dediğini yapacağım. Musti'ye yolluyorum. Aydın Musti'ye yollamamı istedi. O da zaten şimdi bu videonun yorumlarında görürsünüz. E, haydi bakalım, hayırlı olsun Musti. Gönderelim Musti'ye. Al onu. Yanlış kişiye yollamıyorum değil mi? İnşallah yollamamışımdır. Bakayım. Son kez bakayım. Tamam. Evet, hayırlı olsun Musti. Gönderdik al onu. <laughs> Evet. Elmas bitti. <laughs> Çok iyi ya. Neyse, hayırlı olsun, bir bakalım. Thiago'yu da alayım. Yenilenmiş Bermuda girdik. Ee, bu şu an görünen yer erası Peak herhalde diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Herhalde orası. Aynen Peak lan burası. İlk kez girdiğim için pek fazla bilmiyorum.
Allah. Dur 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 Ronaldo. Glock on sekizi alırdım onu ya. Aldım bile, gördün mü? İşte professional oyuncu dedin mi? Silah fark etmez. Mermi bitiyor lan, ver. Evet şimdi. P A K böyleymiş, güzelmiş. Aha adam mı? O da gitti. Rock. <laughs> Yok yok. Evet şu an bu orta yer. Burası. Lan oğlum bir düşme ya. Ölsene de ölmüyor lan. Aha mermi bitiyor benim de. Mermi bitti lan. Bunun lootu. Rush yapıyor bir de. Oo güzel. Sevdim. Güzel güzel. Tamam. Aa iki kişiler, tamam alırız. O şey mi, açık mı gösteriyor? Oyun karardı bir dakika. Oğlum. Ya rush yap işte, bu kadar korkak olma. Oğlum o adam mı? Ne o? Allah adammış lan, ben sabahtan beri diyorum ne o, anasını satayım. Manyak bunlar. Ay. Öleceğim öleceğim. Oğlum otobüs durakları var. Otobüs geçiyor mu? İyi. Espriyi gördün mü? Lan bu da gitti. Bir dakika ya, ben bu adamı almam gerekiyor benim. Yani az sadece P A K bölgesini gördüm. Başka bir <laughs> yerini görmedim. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.